Herkese merhabalar, Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Bayram için en kolay şerbetli tatlı hazırladım. Bütün takipçilerim hiç düşünmeden hemen hazırlayabilirsiniz. Eminim lezzetini ve kolaylığını çok beğeneceksiniz. Hayırlı bayramlar dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Beni takipte kalın. Sevgilerimle. Hiç zaman kaybetmeden hemen hızlı bir şekilde tarifimize geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak bir adet yumurtayı çırpalım. Daha sonra üzerine bir çay bardağı yoğurt ilave edelim. Karıştıralım. Bütün malzemeyi tek tek alalım. Toplamda 125 gram tereyağı ilave ettim. Bir çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı irmik, 1 yemek kaşığı üzüm sirkesi, 3 veya 3,5 su bardağı un ilave edelim. Dikkat edelim, sizler 3 su bardağı unla başlayın. Daha sonra üzerine bir paket kabartma tozu ilave edelim. Ben toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Sirkeyi gevrek olması için kullanıyoruz. Hamuru kulak memesi yumuşaklığında hazırlarsak çok güzel olacaktır. Lütfen dikkat edelim, videoyu başından sonuna kadar izleyelim. Şerbetli tatlının hamurunu hazırladık. Burada kontrol edelim. Kıvamını burada ayarlayabilirsiniz. Yumuşak hamur hazırladım. Bu arada biz de şerbetini hazırlayalım. Şerbetini daha önceden de hazırlayabilirsiniz. Şerbeti için 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı su ilave edelim. Daha sonra bir dilim limon ilave ettikten sonra ocağa alalım. Toplamda kısık ateşte 10 dakika kaynatmanız yeterli olacaktır. Ocağa aldım. Kısık ateşte 10 dakika kaynattım ve de soğumaya bıraktım. Artık tatlının hamurunu hazırlayabiliriz.
Gerçekten çok kolay bir tarif. 10 dakikada hazırlayabilirsiniz. Bu tarifimi yaptıktan sonra şerbetini istediğiniz zaman verebilirsiniz. Eşit 28 parçaya bölelim. Daha sonra 28 beze hazırlayalım. Elimizde küçük küçük bezeleri açalım. Arasına ceviz eklemek için bir tatlı kaşığı yeterli oluyor. Dikkat edelim, cevizi robotta çok inceltmeyelim. Hafiften iri olsun. Çünkü şerbetli tatlılarda daha güzel oluyor. Hemen sizlere şöyle bir yakından göstereyim. Kapatalım. Daha sonra beze şeklinde hazırlayalım. Daha sonra kürdanla bu şekilde şekilleri verelim. İyi bir şekilde bastıralım. Şeklini verdikten sonra ortaya bir adet fındık koyalım. Bakar mısınız? Gerçekten de muhteşem oluyor ve de sunumlarda çok güzel yakışıyor. Videoda gördüğünüz gibi bütün bezeleri aynı şekilde hazırlayalım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi yorumlarda bekliyor olacağım. Videomu ailenizle, arkadaşlarınızla, tüm sevdiklerinize paylaşırsanız çok mutlu olurum. YouTube Nefis Yemek Evi kanalımı hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız mutlaka yorumlarda bizlerle paylaşın. Çok önemli. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı görüyorum. Tek tek okuyorum. Yetişebildiğim kadar cevaplamaya çalışıyorum. Çok sağ olun. Bütün tariflerimi güvenle deneyebilirsiniz. Hepsi de muhteşem oluyor. Bayram için çok tarifim var baklava kanalımda. Hepsine tek tek göz atabilirsiniz. Hepsini hazırladıktan sonra borcam veya tepsiyi tereyağıyla yağlayalım. Daha sonra hazırladığımız tatlıları alalım. Yani tatlı hamuru demek istedim.
Önceden ısıtılmış 170 derece fırına verelim. Dikkat edelim, benim fırında 35 dakikada kızardı. Kontrollü olalım. Tekrar hatırlatıyorum. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında 30-35 dakikada pişiyor. Fırından çıkarttıktan sonra ilk sıcağı geçtikten sonra şerbetini verelim. Şerbetini verdikten sonra çekmesini bekleyelim. Gerçekten muhteşem bir lezzet oldu. Nar gibi kızardı. Şerbetini de çektim. Hemen sizlere şöyle bir yakından nasıl gevrekliğini, şerbeti nasıl çektiğini göstermek istiyorum. Gerçekten yok böyle bir lezzet diyorum. 10 dakikada hazırlayabilirsiniz. Bu tarifimi yaptıktan sonra, fırından çıktıktan sonra, soğuduktan sonra saklayıp daha sonra da şerbetini verebilirsiniz. Sadece yapmanız gereken serin yerde saklamanız. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yepyeni tariflerimde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı bayramlar diliyorum.